Aha, ulan bugün de başka bir yakışıklıyım ha. Burnum mu akıyor benim? Boğazım da ağrıyor gibi. Hasta mı oluyorum ki? Ne? Hasta mı oluyorum? Ay çok hasta oldum ben. Aman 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 her yerim ağrıyor. Ay azıcık şuraya uzanayım. İştekilere de haber vereyim de. Çok kötü hasta oldum ben, yarın gelmezsem olur mu? Bir de şöyle fotoğraf atalım. Anneme söyleyeyim de bir çorba yapsın. Nerede ya bu kadın? Ya işi gücü bırakıp benimle ilgilensenize oğlum. Ay ölüyorum bitiyorum, kimse de bakmıyor. Ateşim de var. Yani var gibi. Ay, şu kanalı değiştirin artık. Nerede bu kumanda? Ay, çok uzakta, nasıl yetişeyim ki ben oraya? Dur kardeşime söyleyeyim de gelsin versin kumandayı. Özge abicim hemen yanıma gel. Nerede la bu iki adım atamam? Aha geliyor. Çok hastayım, ölüyorum bitiyorum ben, aman da aman. Ha geldin mi abicim? Fark etmemişim. Ay şuradan kumandayı versene. Kolumu kaldıracak halim yok bak, kalkmıyor. Yavaş hayvan yavaş. Hasta var senin karşında. Ah, bu ne? Ihlamur mu? Hiç de içesim yok da neyse. Ya da dur foto çekeyim de bari Instagram'a atarım. Bir an önce iyileşmek istiyorum. Üzgün surat, sümüklü emoji. Şimdi geçmiş olsun mesajları gelir. <laughs> Ay, çok hastayım, ölüyorum bitiyorum. Aman aman ne? Acil mi? Yani gerek yok aslında ama e, gidem diyorsanız gidem bari. Hem serumlu foto atarım. <laughs> Allah Allah, nasıl bir şey mi yok la? Hastayım oğlum ben. Bari yarına rapor verseydi ya. Yalnız ilk defa küfreden doktor gördüm. Niye sinirlendi ki o ya?